Kamera karşısında rahat olmanın yolları bu videoda. Biliyorum ki her biriniz kamera karşısına geçtiği zaman dışarıda olduğu doğal insanı bir türlü kameraya yansıtamıyor. Ama bunun belirli başlı çok basit kuralları var. Evet, bu video sayesinde sizin kamera karşısındaki heyecanınızı yenmek için uğraş veriyor olacağız. Gelin ilk maddemize geçelim. Ama maddelere geçmeden önce size bir şey hatırlatmak istiyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoya like atarsanız çok sevinirim. Bu konuyla ilgili de aşağıda yorumlar bölümünde konuşuruz. Şimdi gelin videoya geçelim. Kamera karşısında rahat olmak. Hepimizin bildiği gibi aslında kamera karşısında rahat olduğumuzu iddia eder. Fakat o kameranın karşısına geçtiğimizde hiçbir şekilde bir şey yapamayız ya da istediğimiz gibi olamayız. Bunun nedeni nedir? Birçok nedeni var. Herkese göre değişir, emin olun. Ama genelde o kameranın yanındaki büyük ışık sizin yüzünüze patladığında siz bir anda dut yemiş bülbüle dönersiniz. Aslında basit de nedenleri var. Evimizde nasıl rahat olduğumuzu bir hatırlayalım. İlk başta yapacağımız şey herhalde üzerimize rahat bir şeyler giymek olur. Aynen öyle. Kamera karşısında da sizi kasıntı hallere sokmayacak rahat şeyler giymek durumundasınız.
Kıyafet bu mu?
Kıyafet bu olacak, evet. Bunu ilkokuldan beri bunu giyerim. Kalite eşofman, çakma değil ha.
Kendime örnek vermek gerekirse şu an sadece üzerimde tek renk bir tişört var. Ben bu tişörtle nasıl bir hareket yaparsam yapayım, bu tişörtün benim üzerimde kasıntı kalmayacağını, üstümü çekiştirip sürekli düzeltmek zorunda kalmayacağımı ve ay kolumu yukarı kaldırırsam şuradan acaba bir yerim gözükür mü diye bir düşünce içerisinde kalmayacağımın farkındayım. Bu da benim kafamdaki ekstra düşüncelerden arınmamı ve kamera karşısında yapmam gereken asıl şeye yapmama odaklanmamı sağlıyor.
Nice.
Kamera karşısına geçeceğiniz vakit nerede olursanız olun, tabii ki çok abartı bir şekilde değil, öyle pijama falan <laughs> gibi şeyler değil ama rahat olabileceğinize güvendiğiniz en düzgün, göze batmayacak kıyafetlerinizi giyip kamera karşısına geçin. Yapacağınız işe daha fazla odaklanmanızı sağlayacak. Bu maddelerden bir tanesiydi.
Nasılım?
İkinci maddemizde çekimden önce konuşmanızda düzenli olması adına sıcak bir şeyler içmenizde fayda var.
Anne beni çekiyor.
Bu sizin boğazınızı temizler, konuşmanızı düzgünleştirir, daha yumuşak bir ses tonuna, net anlaşılır bir ses tonuna kavuşursunuz. Bu da sizin çok büyük yardımcınız olur. Üçüncü maddemiz, bedensel olarak kendinizi hazırlamalısınız. Bakın bu çok önemlidir.
Kimi insan bedensel olarak kendini hazır hissetmez, bir hantal hisseder, tutuk hisseder. Bunu aşmak için siz de futbolcuların ve sporcuların yaptığı gibi ısınma hareketleri yapın. Bu ısınma hareketleri sizi forma sokacak, kısa bir süre içinde olsa forma sokacak ve kameranın karşısında rahatlıkla hareket etmenize sebebiyet verecektir. Bakın şu ana kadar saydığım 3 şey aslında çok basit şeyler ama bir o kadar da etkili şeyler. Gelelim sıradakine.
Kamera karşısında yapılan en büyük hatalardan biri de insanların kendi kendine bazı hareketler yapmasıdır. Mesela ben size şimdi örnek olarak göstereceğim. Bakın bu sallantıyı siz farkında olmasanız da yaparsınız. Karşınızdaki kameraman sizi uyarsa dahi siz yine bu sallantıyı ufak tefek yapmaya devam edersiniz. Başarısız bir örnek göstereyim. Gökay ben, 30 yaşındayım. Ankara'dan geldim. Daha önce tecrübem yok. Ne kadar kötü değil mi? Ve ne kadar aralıklı, çok düşünmeli. Kendinizi tanıtırken bu kadar kasmaya, bu kadar düşünmeye ihtiyacınız var mı? En güzeli bakın şöyle yapalım. Bir gün bir audition'a veya bir kamera önü çekimine gideceksiniz. O gün belirli. Ama onu yapmadan önce gelin evde antrenman yapın. Bir tripodunuz ve cep telefonunuzu takabileceğiniz bir aparatınız varsa, bir yere koyabileceğiniz, yani yüksekten kendinizi çekebileceğiniz bir yer varsa kendi evinizde bir set ortamı yaratın. Bunun için de ben bir video yapmıştım zamanında, evde set ortamı diye şuradan videoya ulaşabilirsiniz. Evde set ortamınızı oluşturduktan sonra en amatör şekilde kameranın karşısına geçin ve en tutkun olduğunuz konu hakkında konuşmaya başlayın. Bu sevdiğiniz futbol takımı olabilir ya da artık hobileriniz nelerse onunla ilgili konuşmak da olabilir. Emin olun her konuşmanızda, her kelimenizde bir sonraki kelimeniz daha akıcı, daha net ve anlaşılır bir şekilde sokulacak. Bu sayede kamera önündeki konuşmamız daha etkili olmaya başlayacak ve siz deneme çekimine gittiğinizde kendinizi daha rahat hissedeceksiniz. Bir sonraki
Kamera karşısına çıkmadan önce nefesinizi iyi kontrol edin. Burundan derin bir nefes alın. Ağızdan verin. Bu nefes egzersizini birkaç kere tekrarlayın. Bir rahatlama gelecektir. Bu çok önemli. Gerçekten tekrar yapın. Şişirirken göğsünüz değil, karın boşluğunuz şişecek. Alın nefes.
Bu sizin diyafram kaslarınızı geliştirmenize yarayacak ve konuşurken daha net ve açıklayıcı olmanızı sağlayacak. Konuşurken demişken acaba söylediğiniz şeylere ne kadar inanıyorsunuz kamera karşısına geçtiğinizde? Mesela bir örnek gösterelim. Ben şu an oyuncu olmak istiyorum. Onun için geldim. Kapıda kaydıma aldılar, para verdim işte. Yıldız Teknik Üniversitesi mezunuyum. 2005. İlkokulda tiyatro yapıyordum. Ne o hocamızın adı? Sizce bu doğru mu? Yani ne kadar etkileyici olabilirsiniz ki böyle? Etkileyici olmak zorundasınız. Ama heyecanlı olmadan. Kendinize enerjinizi yükseltecek olan şeyler yapın. Sevdiğiniz bir parçayı açın ve o parçayı yüksek sesle söyleyin.
Nasıl oluyor? Zaman bir türlü geçmezken yıllar hayatlar geçiyor. Ram bam bam bam.
Kendinizi motive etmeye çalışın bir nevi.
Just do it!
Bilemiyorum sporcular nasıl yapıyor. Onların yaptığı gibi yapabilirsiniz ama herkesin kendine özel yöntemleri var. Ben mesela gitmeden önce çok sevdiğim sahneleri izlerim filmlerden ve bana enerji vereceğine inandığım şeyleri izlerim. Bu beni daha enerji olarak motive eder ve gittiğimde kıpır kıpır olurum. Fakat heyecanlanmam. Neden? Çünkü ne yapacağımı iyi bilirim. Siz de zamanla ne yapacağınızı iyi bileceksiniz tabii. Bu videoları ve bunun gibi videoları izleyerek. Mesela oyuncu olmak 3 ve 4 videoları bu konularla ilgili çok bilgilendirici ve oyunculuğun yol haritası. Geldik kamera karşısında heyecanlanmamanın son maddesine. Son maddemizde ise kamera karşısında duygularımızın nasıl olacağıyla ilgili. Birçok oyuncu adayı ve birçok audition'a giden arkadaş aslında her zaman aynı hatayı yapıyorlar. Bu hatalardan biri ise sahte gülümseme.
Birisi dokunduğu anda kahkahayı basıyorum. Olur olmadık şeylere gülüyorum.
Birisi mesela şöyle.
Maalesef bunu yapan çok fazla arkadaşımız var. Gülümsediğinizde gerçekten gülümsediğiniz bir anı hatırlamanızı rica ediyorum. Bu belki zor olabilir. O anda iki işi birden yapmak belki size zor gelebilir ama bunu aklınızdan en azından çıkarmayın. Bir yerlerde doğal bir gülümseme yakalamaya çalışın. Bir de şu gülerken ağzını kapatanlar var. Onlar hiç onu yapmasınlar. Lütfen arkadaşlar, gülerken ağzımızı kapatmıyoruz. Vücudumuz net bir şekilde kameraya bakıyor. Yüzümüz net bir şekilde kameraya bakıyor. Ya da bakılması gereken başka bir nokta varsa oraya bakıyor. Kesinlikle ve kesinlikle kafamızı bir sağa bir sola çevirip oyun oynamıyoruz. Bir örnek daha vereyim. Abi, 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 abim öldü. Aa, ne yapacağım? Bu örnekten ne anladınız şimdi? Abim öldü yani demese ne olduğunu anlamayacağız. Bir tek abim öldüğünü anlayacağız ama hiç ölmüş gibi davrandım mı şu anda ben size?
Babanı kurtaramamışlar.
Başın sağ olsun oğlum.
Baba, babacığım. Peki ben bunu Fidan'a nasıl söyleyeyim?
Gerçek neyse onu yapın. Abartıya kaçmayın. Doğalını vermeye çalışın. Kendi vücudunuzdaki doğal anları hafızanıza kazıyın. Mutluluğunuzu, üzüntünüzü, korkunuzu, bunları sakın ola sakın unutmayın. Kamera karşısında bunları vermeye çalışın. Bunları kamera karşısında hemen veremezsiniz. Size söylemiş olduğum gibi evde küçük set ortamınızı kurun ve kendi sevdiğiniz şeylerden ya da üzüntü duyduğunuz şeylerden kamera karşısında bahsetmeye başlayın. Daha sonrasında kendinizi izleyin. Nasıl olduğunuza bir bakın. Sadece kendiniz kendinizi izlemeyin ama. Bu sizin objektif bir gözle kendinize bakmanızı alıkoyar. Başkalarına da izletin. Bu videodan da bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Ama sizin bu video ile ilgili yorumlarınızı çok merak ediyorum. Biliyorsunuz ki Instagram ve YouTube'da bu konuyla ilgili anket yaptım ve en önde çıkan sonuç kamera karşısında nasıl rahat olunur sonucuydu. Bu videoyu yaptım. Bir sonraki video için tekrardan bir oylama yapacağım. Katılmayı unutmayın. Videoya yorum yazmayı unutmayın. Kanala abone olmayı hiç ama hiç unutmayın. Like atmayı da hiç ama hiç aklınızdan çıkarmayın. Alt tarafı bir tık yapacaksınız. Bana yardımcı olduğunuz için şimdiden teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.